Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate oynuyoruz. Ben başladım, biraz gittim. Multiplayer'e girmiştim. Neyse, sıkıntı oldu. Videoya giremedim. Şimdi sildim, bir daha yükledim. Ne silmesi ya? Doğru ya, ben Mobizen'den oynuyorum. Sildim, geri yükledim. Baktım tamam. Herhalde bir günlük ömrü var. Sonra hemen siliniyor. 1200 para veriyor ceza yemezsek. 12.000 veriyor işte. 12.750 veriyordu. Hatırladığım kadar. Buyurun memur bey. Kornayı basamadım. Kaç ton çıkacak? Kaç ton? Hafifmiş. Kardeşim, polis amca. 36 tona ceza mı yazacaksın ya? Hadi görüşürüz. Dur dur. Boş değil mi? Evet. Polis amca var diye öyle yaptım ha. Yoksa biliyorsunuz. Hiç umurumda bile olmaz. Bu arada benim adım Yusuf ha. Kanal Metin diye anlam. Metin benim babam. Yusuf benim adım. Bu ne? Amca ne yapıyor? Şöyle yaslandı. Ani, ani, ani. İnşallah ceza yememişimdir. Polis bey merhaba. Nasılsınız? O ne lan?
Ne oldu? Konvoy yapıyorum. Kardeşim. Üf, ya. Kesin 1 lira bile alamayacağız. Çünkü tır çöktü. Tır... Lan ne yapıyorsun? Oynadığı Truck Simulator Ultimate indirebilirsiniz. Ama size BMC veriyor eskilerden. Bilirsinizdir. BMC veriyor. Şu an ben, ama o BMC'yi de satamıyorsunuz. Garajda öyle kalacak. Sonra para biriktirdim ben. Volvo'nun eski kasasını aldım. Man'ı aldım. BMC Profilo'yu aldım. Hepsini sattım. BMC hariç. Diğerlerini sattım. Bunu aldım. Şimdi bunu satıp Volvo'nun yeni kasasını alacağım. Çift İngiliz'ini alacağım. Yani kim bilir yeni Scania geldi mi Volvo'yu satıp bunu alacağız. Kardeşim git ya. Bak 120'ye sabitliyorum ya. 120'de öyle kalıyor. E sen ne düşün? Sen ne tırsın da sana da günah oluyor. Günah olmuyor da. Senin de motorun yoruluyor da. Sen de biraz hızlı bas ki yetişebilek. Sen yavaş gitmeyi seviyorsun. Bak bak bak. Kestireme koymuşlar demiyorlardı. Gidelim. Gerçekte olsa var ya. Üf. 90, 80, 80 biraz. Sonra almak isteyen ikinci el pazarı açıldı mı gelsin, ulaşsın. Arabamız 400'den satılmaya başlamıştır. Almaya gelen alabilir. Allah ne olur güncelleme gelmesin bir daha ya.
Çünkü güncelleme geldim, yeni bir tır gelecek. Ve ben onu alamayacağım. Kim bilir seviyede kaç ister? Aa, ben buradan almıştım, evet. Yok, buradan almadım ben. Evet, buradan. Buradan aldım da girişi böyle değildi. Tam içerisi böyleydi de girişi böyle değildi. Park eder park etmez videoyu durduracağım. Çünkü reklam geliyor. İnternette açık ya. Her zaman reklam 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 diye geliyor. Reklam reklam. Gel döndük. Ben bir video. Evet arkadaşlar, 14 dakika 26 saniyede geldik. 1680 kilometre gittik. 306 litre mazot yaktık. Evet. 22.000 kazandım bonusla beraber. Kariyer abi, kariyer. 5000 kazandık. O 68 239 lira. 239 liramız var. 68 de altınımız var. Dur, benim alacağım tırı da göstereyim. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Görelim. Yeni başlayanlar. Bak. Yeni başlayanlar ilk bu tırı verecek. Ben de size tavsiye. 312 lira biriktirin. İyi mi? Gidin bu tırı alın bak. Böyle gelmiyor ha. Hepsi beyaz geliyor size. Bence bunu alın. Değil mi? Sonra bunu alın. Sonra da bunu alın. Üstüne böyle bir 200 lira 500 lira para koyun. Satın hepsini abi. Satın hepsini. Yok, 300 lira koyun üstüne. Gidin satın hepsini, bunu alın. Şu an bende bu var değil mi? Para da kasıyorum. Bunu da satacağım 400'ünü. Ben para kasıp bunu alacağım. Heh. Ben bunu alacağım.
Yani size tamam. Bak. Pazarcı işi gibi. İlk bu tırı alın. Bunu alın bak. Bak. 312 lira olan çift ingilli olanı alın. Sonra MAN'ın çift ingillisini alın. Sonra gelin BMC Profilo'yu alın. Yok, profesyonelmiş. Üstüne bir 300 lira para koyun. Satın hepsini abi. Satın hepsini. Gidin bunu alın. Bak, tam çift İngiliz'i. Diğeri de 510 beygir de bu daha iyi. Bunu alın. Üstüne bir 400 lira koyun. Gidin bunu da satın. Ha, bunu alın. Bak, 750 beygir sıfır. Bak, bunu alın. Videomuzu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay. Ha, videoyu da abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere.